Uşşak makamı aşır okumak için grafiksel çalışma metodumuzdan bahsediyoruz şimdi. Ya eyyühellezine amenu, ulaike gibi dört elifli inişlerde değerli dostlar ne yapıyoruz burada? Hemen grafiğimize baktık. Re, do, si, la, yani ya eyyühellezine veya ulaike aleyhim. Portaya baktığımızda re, do, si, la şeklinde bir iniş. Daha basitine baktığımızda re, do, si, la inişimiz var. Bunun değişik versiyonu çalışmalar yapılabilir. En basiti bu arkadaşlar.